Cana selamlar. Bugün GTA San Andreas Definitive Edition adı Reshade'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zero'nun görevi var ama onu almak için para lazım biraz. 500 dolar falan lazım. Mekanı satın alacağız çünkü Zero'nun. Şu görevi yapayım alırız herhalde diye düşünüyorum. Respect falan vermezse.
Carl, how's San Fierro?
It's fucked up. I can honestly say I wish you was here.
Great. Now you got the present for that friend of mine, right? You know, the one trying to get me and old Officer Pulaski into trouble?
<laughs> Kıdemli.
Yeah.
Why don't you put that up in his car and give WeTip a call?
Hey, motherfucker, the code of the streets is that I don't snitch. I don't give a fuck if it kills you, me, my brother. Street cats don't call no cops.
Carl, he's a DA.
Oh, yeah? Well, where I go find him?
<laughs>
He's at the Van Hotel in the Financial.
Oh, for sure.
Lan ne kıçına mı soktun? Ne yaptın o telefonu öyle? <laughs> Hemen gidelim. Bas. Video öncesinde de bir spor salonuna gittim. Biraz kas çalıştım. Bir de karate marate öğrettim Carl'a. Şimdi Carl yani bildiğimiz unstoppable olmuştur artık. Bak tekstürler niye yüklemiyor oğlum? Lan! Doğru lan, öğrenmem lazım sürmeyi. Baksana bu nasıl sürüş, korkunç anası. Vale, aa, vale görevi ya, bu güzel görevdi ya. Vale otoparka kadar takip için sonra onu öldürüp kıyafetini giyeceğiz.
Andale!
Neyi bekliyor lan vale?
What are you doing?
Buradaki indir onu, indireceğim. Nasıl bir yere park etti lan?
Can I have this?
Vale Carl. <laughs> Şu sıfata tipe baksana, bunlar ne valesi oldu lan? Bunu kim vale diye alır iş? <laughs> Yani yukarı çıkacağız, bekleyeceğiz. Şu sıfata bak Allah aşkına, bunu kim vale diye alır? <laughs>
My bodyguard will get you for this.
Ah, you must be the new boy. Get in line.
Aynen, yeni çocuğum ben. Yeni yeni katıldım. <laughs> Şu sıfata tipe baksana. Tamam. Bak diğer valeler binebilir yani araba. Ona dikkat et diyor. Özellikle ben alacağım. Gelince bin. Tamam. Bu değil.
Hi. Is there a bank nearby? Bye. Hey there. Jack Howitzer's sucks. So, have you heard of my
Beklemekteyiz.
Bye. Good to see you. What a nice day. Have you been to Las Venturas? See you soon. Hi. Foster's is the best restaurant in the city.
Hı.
To the new gym on Main Street.
Bu galiba. Aynen bu.
Take the car.
Hey there. What a nice day.
You're so right.
Is there a bank nearby?
I totally agree.
I
Uyuşturucuya yüklenince garaja gitti.
hate fast food.
It is shit.
DEA dedi galiba. Temeli DEA savcı demek değildi ya.
Driving mama finger.
DEA savcı değildi ya. Ajan majan oluyordu DEA. Buranın tekstürleri hala yüklenmiyor. Heh. Burada bomba yükleyeceğiz, geri mi götürecektik? Öyle bir şey yapıyorduk sanki.
Ha, vale otoparkına geri götür. Ha. Savcıya iş yıktık. Arabayı da hasar vermemiz lazım. Şuranın tekstürleri hep aynı mı oluyor ya? Hep geç yükleniyor ya. Orası da iğrençmiş. Ne oluyor oğlum?
Can I get some porn around here?
Ha bir dakika aşağıya mı iniyoruz? Dışarı çıkma, polisleri ara. <laughs> Gerçekten bana biri böyle kumpas kursa tebrik ederim anasını. Baksana tezgah.
Hello? This we tip? I seen something highly suspicious you should come check out.
Ha.
Police, don't move! Get out of the car with your hands in the air!
Do you know who you're fucking with here? I'll have your badge, you moron.
Shut up! You find anything back there?
<laughs>
Found anything? He's got half of Mexico in here. Must be 2 tons of Mary here.
What? But I've never seen. How could it be?
Hell of a defense you got there, buddy.
Burada gelip vale görevi başım vale ha ya o boş ver vale görevi.
Don't hit me, I might cry.
Ya. Ya.
Ah, thanks for the money.
Of. Günün karşılığını aldım. Şimdi Zero'ya hala paramız yetmiyor. Gerçi kaç fazla bir şey kalmamış lan. Zero'nun yerini alabiliriz. Dur. 2-3 adam öldürürüz alırız. <laughs> Gideyim Zero'nun orada 2-3 adam öldüreyim. Yani öldüreyim. Sonra Zero'nun yerini alalım. Gariban ağlıyor ya. Bak dükkanımı satacaklar bilmem ne falan diyor.
Bu arada canlar şimdiden beğenmeyi, bu videoyu beğenmeyi, yani beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, yorum atmayı, abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açarsanız sevinirim. Bir de reklam koyuyorum videolara 3-5 bir şey kazanmak için. Reklamları da izleyebilirseniz sevinirim. Beni mutlu edersiniz. Ama izlemezseniz de canınız sağ olsun. Diyeceklerim bu kadar. Şimdi burada 2-3 adam öldürek. Zero'nun yerini alalım. Şimdi polis de var. Polis varken bir şey yapmayayım.
Marcus of Queensberry rules only, baby.
Hop hop.
Oh,
Oha. Lan oğlum ne ayak bu kadar?
you too kind.
İşte bu 30.000 dolar.
Officer requesting backup.
Peace and unity.
Bye now.
Aldık.
I need backup here.
36 dolar kaldı ama olsun.
Police brutality?
İçeri girdik. Zero ile ilgili bir şey var mı burada? Yokmuş. Çık o zaman. O zaman niye satın aldırdın oğlum bana burayı?
Come on, bastard!
Wife, kids want.
I can take anybody!
Oo. Neyse şimdi dövmeyelim bunu da ya. Bir yıldızken.
Do something to anger you?
<laughs> You think you're tough?
O Deagle buldu mu?
Now who the bitch, bitch?
You want some of this?
Who the bitch bitch.
You like guys in uniform or something? Come on, asshole!
Şimdi roket atarla seni uçurmak vardı burada ama neyse. Zero'nun yerini aldık. Zero'nun görevlerini yapamıyoruz herhalde. Daha sonra yapacağız, bilmiyorum.
I studied in Carcer City.
Oo, kadın dedi ki I study in Car City dedi. Car City'de ders almaya dedi. Yani Car City neresi oluyor? Manhunt'ın şehri oluyor. Manhunt 1'in şehri.
I'm gonna slap you good.
Görev yapalım. Bırak görev yapalım. Uğraşma bize. Deconstruction. O ne lan öyle? Ama bu müziklerden telif yeme olasılığı da...
Hey, homies.
What up, Carl?
What the fuck is going on? Do I look like a hooker to you?
What?
Those assholes keep saying shit to me.
Who said this to you?
The construction workers up that hill.
I'ma fuck 'em up.
Nah, hold up. I got this.
<laughs>
I need to go teach him a little respect, huh?
That's right.
Yeah. I've been thinking about getting me some new land anyway.
Rahat ol, rahat ol. Rahat ol canım. Kız kardeşim benim. Hiç sana öyle konuşamaz. Ya firmayı ne korkutacağım? Gidip hepsinin kafasına sıkacağım. Oo tamam. Kepçeyi de alırız ya.
Gelin gelin. Bırak ki işçileri de öldüreyim. Ya iyi bir şey değildi o. Allah'tan patlamadık ama. Lan oğlum bak böyle yapma. Ateşin içine geçme. Araç patlayacak. Silah sıkan kim lan? Ya oğlum çekil ya. Ah yıktık portatifleri. <laughs>
What's all that damn clatter? Holy crap, I didn't see nothing.
Adam korkudan geri içeri kaçtı. Seyyar tuvaleti çukura at. Oo cinayete bak cinayete. Usta başını ve tuvaletini gör. Ova. Hepinizi öldüreceğim az. <laughs> Oho tost yaptık lan. <laughs>
Give me that. You want to get blasted, fool?
Bununki daha sağlam. Al bunu.
Şu vinçle mi kontrol? Ya vinçle kontrol etmeye gerek yok. Bunu iteriz aslında oraya her türlü ya.
Oh, God, no!
Ha.
Oh, God. I'm gonna barf!
Ha. Kaldı işin teferruatına giriyor anasını. Yani. Tamam. Sık kafasını içerideyken öldür git gitsin yani. Hı. Oh. <laughs> Yeter lan yeter tamam. Bu görev de geçildi. Kim arıyor lan?
Hey, Cesar, the Yay leaving San Fierro, right?
Right, but they're using bikes, CJ, and they go cross country.
Tamam.
Okay, I'ma see what I can dig up.
I'm a veterano, ese no joke.
Uyuşturucu sevkiyatı mı var? Dur, map'i açık. Nerede o? Ha şurada zaten ileride gösteriyor. Dur bakayım neymiş o? Ama yok o bizim yer lan. Şuna iyi bakmam lazım. Uyuşturucu sevkiyatı mı var? Haberimiz yok. Şu marka kaldır ya. Kafa karıştırmasın. Dur lan göreve gireceğiz herhalde.
CJ.
You got it?
Hey, my cousin just called me. He gave me a tip about a Ballas car going to San Fierro to score yay.
Shit, we gotta find out who's supplying those cats.
Read your mind, Holmes. I picked them up at the Mulholland intersection, and I'm trailing them now.
Okay, I'm coming to meet you.
Better make it fast, Holmes. These boys aren't hanging around.
Git ve Caesar'ı al. Motorla gitse güzel olur oraya.
Ooh, that looked painful.
Hiçbir şey olmaz. Alt tarafı bir yıldız. Atlatırız onu. Şeyde değil mi? San Fierro'nun dışında Caesar. Aynen burada. Şuraya marker koy lan.
Lan marka koyduğun anasını satayım, yolu göstereyim. Neyse. Hadi gidelim. Düz gideceğiz herhalde San Fierro'dan çıkmak için. Evet. Bak işte. Şu GTA'larda bunu uyuz oluyorum. Aniden böyle şerit değiştiriyor ya zınk diye. Çok sıkıntı çok. Bir yıldız da hala gitmedi ha. Normalde bu yolu çekmemem lazım ama biraz neyse diyelim çekeyim. Zaten 3-4 dakikalık, ben toplasam 5 dakikalık yol yani. Çek, bir şey olmaz.
Fast,
Ha. <laughs> Üstümüz başımız sırılsıklam oldu. Hadi ya. Yaklaştık. O tarafa nasıl gideceğiz lan? Düz gidiyor mu? Oğlum ters yerlere gidiyoruz değil mi? Ha. Ters köprü var. Bir yıldız hala gitmedi. İnanamıyorum şu an.
Ulan yol gösterici şimdi mi çıktı anasını satayım? Neredesin lan Caesar? Ha burada.
Hop in, Holmes.
Where we going?
They were headed over Angel Pine Way.
Angel Pine. Ne tarafta kalıyor o? O sarı şeyi görüyorum da nerede ama anasını satayım yani. Nerede lan? Ha burada. Ulan bari tarif et ya.
<laughs> You drive like me, CJ.
<laughs> Burayı niye gösteriyor? Alttan mı geçeceğiz ha? Alttan geç yani. Doğru diyordur o zaman.
Move!
Kanka kusura bakma. Özür diliyorum araban için. Telafi ederim. Şu an 63 dolarım var. Hiçbir şey yapamam ama birkaç bölüm sonra görüşelim. Adam arabasını da piç ettik ya. Çık lan çık. Şu an kulaklarım çınlıyor. <laughs> Ağır ağır bana sövüyordur kesin size şu an. Ne?
Lan. Ulan keşke bu yolları çekmeseydik. Hakikaten çok bu videonun yarısı yolla doldu anasını. Ama bu Nvidia programını açıp kapatmak da dert işi olduğu için biraz böyle gerekti canlar. Kusura bakmayın. Angel Pine'e geldik galiba. He. Tam açık. Burada ne oluyordu lan? Ryder geliyordu galiba değil mi? Yine Ryder geliyordu. Tamam çekeriz.
There it is, Holmes.
Hı. Ryder.
Ryder, you shermhead.
This business is bigger than any gang, ese.
Ryder, little bitch.
Ha, T-Bone geldi.
My paw treats me real.
This guy take himself real serious.
That's T-Bone Mendez.
Hı.
What now? Is that it?
Hey, who's the gringo?
I don't like the look of that guy. This more than a few thugs pushing product. It's a serious organization.
Hı hı.
How many of these clowns are there?
Ah, I know a pimp when I see one. They being clever about this.
Ha.
It ain't no exchange of nothing incriminating.
Adam resmen poz verdi. Poz verdi resmen adam kamerada.
That was some heavy shit.
We better split up and get out of here. I'll meet you back at the garage, eh?
Coolio, we got what we came for anyway.
Şerefsiz Ryder. Neyi keşfedeceğiz sanki yani siz?
I not splitting my rent.
<laughs> Burada bir ev var da almaya paramız yok. Haberi görevlerden saygınlık kazanıyoruz. Başlayacağım saygınlığına be kardeşim. Hey Allah'ım ya. Neyse canlar, GTA San Andreas'ın bu bölümden bu kadar. Dediğim gibi beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz de bildirimleri açıp reklamları izlerseniz sevinirim. Bunlar hepsi ücretsiz şeyler. Sadece bu kardeşinizden, bu abinizden bir rica. Beni mutlu edersiniz. Yapmazsanız zaman ne diyeyim, canınız sağ olsun. Her neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın diyorum.